Selamlar. Herkese merhaba. Aretias'ın kitabı kanalından Hasret ben. Aretias Okuyor ismiyle de Instagram'dayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Benim fena değil. İşte işte diyelim. Öyle böyle gidiyor hayat. İş yoğunluğu vesaire derken kitap okumaya çok zamanım olmuyor. Ama bu bir bahane mi? Kesinlikle değil. Çok son dönemler verimli geçiremediğim aylar geçiriyorum. Bu sizde nasıl? Bilmiyorum ama ben de böyle. Yorumlara sizdeki durumu da benimle paylaşırsanız sevinirim. Bu bir kitap alışverişi videosu. Okuduklarım değil, bu ay içinde bu zamana kadar aldığım kitapları sizlerle paylaşmaya geldim. Biliyorsunuz ki Can Yayınları'nda 100 TL kampanyası vardı. Ben de oradan epey bir kitap aldım. Ondan önce aldıklarım var. Dolayısıyla bayağı bir birikti aldığım kitaplar. Bunları da dedim ki neden sizinle paylaşmayayım ve paylaşmaya karar verdim. Bu bir kitap alışverişi videosudur. Bir de konuşabilsem. Evet. Şimdi size ilk göstereceğim kitap Hüzünlü Kaplan. Bunu Ebru Aykaç okumuştu. Çok zorlayıcı bir okuma deneyimi olduğundan bahsetmişti. Üvey babası tarafından yıllarca tecavüze uğrayan küçük bir kızın hikayesi. Tahmin edersiniz ki gerçekten böyle rahat rahat okunabilecek bir kitap değil. İnsanı mahvedebilecek türde bir kitap. Ama ben çok merak ettim. Yani böyle durumlar karşısında sessizliğin bozulması, ses çıkarabilme vesaire önemli bir şey. O yüzden yani okumak istedim, bilmek istedim ne oluyor diye. O yüzden Hüzünlü Kaplan kitabını aldım. Ebru Erbaş çevirisi, Can Yayınları'ndan çıkan bu kitap. Eni Erno demiş ki Hüzünlü Kaplan'ı okumak gözleriniz açıkken bir uçuruma inmek gibi. Sizi bir yetişkin tarafından yıllarca istismar eden bir çocuk olmanın ne demek olduğunu görmeye, gerçekten görmeye zorluyor. Herkes okumalı demiş. Biz de bu çağrıya sessiz kalamadık. Okuyacağız bu kitabı. Okuyacağım yani ben. Bu yüzden bu kitabı aldım. Ve Domingo Yayınları'nın son dönem çıkan kitaplarını çok seviyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Ki Women's Prize for Fiction 2023 adayıymış. Ben bu tarz kitapları yani çok severim. Women's Prize ödülü de benim için çok değerli bir ödül. O yüzden bu kitabı da çok merak ettim. Gezgin Ruhlar. Zarif ve göz kamaştırıcı demiş. Yeni bir yeteneğin müjdecisi demiş The Guardian. Çeviren de Püren Özgören. İyi de bir çevirmendir Püren Özgören. O yüzden bu kitabı da kaçırmadım. Çok da böyle gözüme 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 battı bu kitap nedense. O yüzden hemen alıp kitaplığıma eklemek istedim. Belki bu ay Mayıs ayı içinde okunacaklar için de olabilir bu kitap. Çok çok merak ediyorum o yüzden. Ve bunu almıştım. Arkadaşım Gözde'deydi. O çok sevmediğini söyledi.
Bilmiyorum, ben de bir bakar mıyım? İş Bankası'nın Çağdaş Dünya Edebiyatı klasiklerinden çıkan bir kitap İlk Aşk. Begüm Kovulmaz çevirisi. Gavin Dolly Riley kitabın yazarı. Bu seriden bir kitabı daha çıkmıştı yazarın kendisinin. Onu okudum. Hapşıracağım sanki şimdi ve <laughs> bunların hiçbirini çıkartmayacağım videodan. Hiçbirini kesmeyeceğim çünkü doğal olsun istiyorum. Evet. Begüm Kovulmaz çevirisi. Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisinden çıkan bir başka bir kitap. Bilmiyorum. İsim itibariyle böyle dikkat çeken, hoşa gidecek olan bir kitap gibi görünüyor ama içeriğini bilmiyorum. Şöyle demiş, 30'larında bir yazar olan Neve kendisinden yaşça büyük Edwin ile evlidir. Hayatları başlarda görece bir huzurla dolu gibi görünse de ikisinin de geçmişi bugünlerini tehdit eden kapanmayan yaralarla doludur demiş. Bir böyle ilgimi çekmedi değil yani konu. Bakacağım, bakacağım bu kitapta. Yani Çağdaş Dünya Edebiyatı'ndan çıkan her kitabı da alıyorum bu arada. Bunu da o yüzden aldım. Bu arada Bella bir ufak kedim var. O şu an kutunun içine deşmeye çalışıyor. Ama kızım bırak onu. Bırak bırak bırak, çık bakayım oradan. Çık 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 çık. Evet. Şöyle kapatırsak sorun kalmaz. Ve Irmak Zileli'nin yeni çıkan kitabı. Şimdi buradaydı. Irmak Zileli'nin son kitabı. Irmak Zileli ile daha önce tanışmadım. Yani hiçbir metnini okumadım. Fakat şöyle söyleyeyim. Pandora'nın Merakı isimli bir program var biliyorsunuz. Orada Irmak Zileli konuk olmuştu. Eylül Görmüş de o programın sunucusu bu kitabı okuyup hayran kaldığını söyledi. Bir de roman zaten. Ben roman türünde olan kitaplara bayılıyorum. Irmak Zileli de epeydir merak ettiğim bir yazardı. Bir roman çıkarttığını, yeni bir kitap çıkarttığını da görünce ve hayran kalındığını da duyunca bu kitabı almadan geçemedim. Everest Yayınlarından çıkan bu kitap. Şöyle de güzel bir kapağı var, enteresan. Şöyle göstereyim. Irmak Zileli'nin kalemini çok merak ediyorum. Umarım güzel bir tanışma kitabı olur benim için. Ve bir tuğla gösterebilirim size. Şöyle hacimli bir kitap. Yaklaşık 700 küsür sayfa. Jean-Michel Genessa'nın İflah Olmaz Optimistler Kulübü. Pegasus Yayınlarından çıkan bu kitabı almama neden olan arkadaşım Oğuzhan. <laughs> Sana da merhaba. Kendisi bu kitabı sipariş ettiğini söyledi bana. Ben de dedim ki ya ben hiç duymadım o kitabı. Halbuki çok kitap okurum falan.
Gerçekten çok merak ettim sonra bu kitabı söyleyince. İflah Olmaz Optimistler Kulübü de değişik yani. Biraz arka kapağını okudum. İşte Cezayir Savaşı'nın hüküm sürdüğü 1959 yıllarında 12 yaşında bir çocuğun büyüme hikayesini anlatan bir kitapmış. Çok da ilgimi çekti görünce. Oğuzhan teşekkür ederim. Beni bu kitapla tanıştırdığın için bir bakacağım, okuyacağım. Yani en azından kitaplığıma eklememe vesile oldun. Her ne kadar sen alamamış olsan da. Buradan selam. Ve şimdi Can Yayınları'ndan aldığım, kampanyadan aldığım kitaplara geliyorum. Hepsi de birbirinden güzel kitaplardı ama benim uzun zamandır merak ettiğim kitaplar da vardı içinde. O yüzden bu kitapları aldım. Ama ondan önce şunu da bunun içine karışmış. O Can Yayınları'ndan önce şunu da göstereyim. Yine Domingo Yayınlarından çıkan Duygu Dalkıran çevirisi Yaşayanı Onarmak isimli kitabı da aldım. Sevgili Koala'dan Kitaplar Fazilet. Bu kitabı öve öve bitiremedi. Çok sevdiğini söylemişti. Ben de görünce almak istedim. Simon Labris'in kalbi 24 saat sonra Claire Meja'nın bedeninde atacak. O gün yaşam Simon'ın ölümünden ibaret olacak diye bir arka kapak başlığı var ve bu bizi vurur, bu bizi çeker. Yani ne diyebilirim ki? Bu organ bağışıyla ilgili bir kitap. Çok da ilgimi çekti o yüzden. Dedim ki ne duruyorsun? Alsana dedim ve aldım kitabı. Evet, şimdi Can Yayınları'ndan aldığım kitaplara gelebilirim. Can Yayınları'nda 100 TL kampanyası vardı ki aklımda olan, kitaplığımda olmasını istediğim, ilgimi çeken kitapları birer birer aldım oradan. Şimdi ilk önce şunlardan başlayayım. İsa'nın Çocukluğu, Coetzee'nin İsa üçlemesini aldım. İsa'nın Çocukluğu, Coetzee'yi çok severim. İsa'nın Okul Günleri bir diğer kitabı, o üçlemenin ikinci kitabı ve İsa'nın Ölümü. Coetzee'den bu İsa üçlemesini aldım. Yine Fazilet okuyup çok beğenmişti bu üçlemeyi. Yani zaten söz konusu eğer Coetzee ise yani bu kitapların kitaplığınızda olup sizin bu kitapları okumanız gerekiyor. Arkadaşlar bence benim için yani bu böyle. Bence parantez içinde, tırnak içinde söyleyeyim. Coetzee'den ne görürsem alırım, okurum. Birkaç kitabı hala bende var, okunacak bekliyor. Ama 100 TL kampanyasında da bu üçlemeyi görmüşken sanırım son kitabı yoktu 100 TL'nin içinde. Onu da normal fiyatıyla aldım. Ama diğer iki kitabı 100 TL'ydi. O yüzden bu İsa üçlemesini kaçırmamak istedim. Ve benim çok çok küçükken okuduğum Büyük Umutlar, Charles Dickens'ın Büyük Umutlar kitabını aldım. Canlı Yayınlarından çıkan.
Nihal Yeğinobalı çevirisi. Benim için dünya klasiklerinin açık ara en önde gelen kitaplardan biridir Büyük Umutlar. Bende çok büyük iz bırakan bir kitaptır aynı zamanda. Çok çok sevmiştim. İngilizcesini de okudum. Türkçesini de <laughs> okudum. Çok dediğim gibi çok küçükken okuduğum bir kitap ama kitaplığımda olsun ve yeniden okuyayım istedim. Yani ben bu kitabı bu sene bitmeden yeniden okumak istiyorum. O derece seviyorum bu kitabı. Eğer klasik okumak sizi yoruyorsa, yani güç gerektirecek, efor sarf edilecek bir eylem gibi görüyorsanız dünya klasikleri okumayı, Büyük Umutlar'a en başta yer verme, yani şans verebilirsiniz. Mesela Uğultulu Tepeler de onlardan biridir bence yine. Ama Büyük Umutlar İngiliz edebiyatının sevgili Charles Dickens efsanelerinden birinin çok önemli bir kitabı bence. Yani nasıl anlatacağım bilemiyorum Büyük Umutları. Büyük Umutlar benim böyle başucu kült kitaplarımdan biridir. O yüzden bu kitabı da aldım kitaplığımda. Bende yine vardı. Bir arkadaşıma verdim yıllar önce ama geri gelmedi. O yüzden kitaplığımda tekrar görmek istediğim ve okumak istediğim kitaplardan biri. Ve Can Yayınlarından yine Thomas Ligotti'nin neymiş bu? Hayalperest Ölü'nün Şarkıları. Bu bir fantastik korku kitabı. Çağdaş korku edebiyatının önde gelen imzalarından Thomas Ligotti'nin yapıtlarına geniş kapsamlı korku ya da gerilim türleri içinde yer vermektense onun yazdıklarına tekinsiz kurmaca demeyi uygun bulmuşlar. Ben de bu tekinsiz kurmacayı çok merak ettim. Hayalperest Ölü'nün Şarkıları, Berna Seden çevirisi, Can Yayınlarından çıkan bu kitabı bir şans vermek istedim. O yüzden bu kampanyada da gözüme çarpıp direkt sepetime ekleyip aldığım kitaplardan birisidir. Ve Elisa Shua Dusapin, Sokça'da Kış. 2021 Amerikan Ulusal Kitap Ödülünü almış. Canan Özatalay çevirisi. Şöyle kısacık da bir kitap. Ben geçen sene 2024, acaba bu sene miydi ya? Bu seneydi sanırım. Pachinko Bilyeleri kitabıyla, yani o daha sonra çıkan bir kitabıydı. Tanıştım yazarla. Dilini de çok sevdim. Anlatımını da çok sevdim. Bu arada bacaklarım uyuştu. Şöyle yapayım hem. Dilini ve anlatımını da çok sevdim. Ama bu kitabını okuyan herkes bayıldığını söylemişti. Yani Pachinko bilyelerinden önce okunan, çıkan, dilimize çevrilen bu kitap. O yüzden bu kitabı da 100 TL kampanyasında görmüşken kaçırmak istemedim. Sokça'da Kış. Yani kimilerinin gerçekten favori kitaplarından bu kitap. Ödüllü de bir kitap. Neden alıp okumuyorsun dedim kendi kendime ve Nikos Kazancakis, Kardeş Katilleri. Harun Ömer Tarhan çevirisi, yine Can Yayınlarından çıkan bir kitap. Kazancakis okudum daha önce. Şöyle söyleyeyim, beni dili biraz zorlamıştı. Hangi kitabıydı o? Tam hatırlayamıyorum kitabın adını. Yine kısa bir kitabıydı ama biraz zorlandığımı hatırlıyorum sadece kitap okurken. Kazancakis'in başka kitaplarını da yer vermek istiyorum kitaplığımda. Külliyatına bir bakmak istiyorum ve fakat bu kitabı da görmüşken aldım. O yüzden hani bunu da içselleştirip yani beni zorlamazsa ya da beğenirsem diğer kitaplarını da muhakkak alacağım. Şöyle diyor ki 1940'lar 2. Dünya Savaşı yeni sona ermiştir. Yunan iç savaşlarının sarsıntıları Balkanlarda Epir bölgesindeki ıssız köylerden biri olan Castello'ya ulaşmaktadır. Köylülerin birçoğu dağa çıkıp komünistlere katılmıştır. Papaz Yunaros'un oğlu Kapeton Drakos da onlardan birisidir. Bu zıt kutupların birleştirilmeye <laughs> çok uzun uzun konuşursam böyle olur. Birleştirilmeye çalışmasıyla alakalı bir kitap. Yakın tarih, inanç, özgürlük, İkinci Dünya Savaşı, Girit gibi keywords'leri, anahtar kelimeleri var, hashtagleri var. Yani Kazancakis merak ettiğim bir yazar olduğundan dolayı bu kitabı da aldım. Kitaplığımı ekledim. Ve Mevsim Yenice okuyan var mı aranızda? <laughs> Bilmiyorum ama benim uzun zamandır radarımda olan bir yazardı. Bu da bir öykü kitabı. Çok da kısa, 96 sayfa. Fil Gözü isimli bir öykü kitabı. Can Yayınlarından çıkan Mevsim Yenice'nin. Merak ediyorum. Özgün bir dili olduğunu duymuştum yazarın. Şöyle hashtagleri var. Boşluk, yalnızlık, şehir, bağlanma, kimlik, aile, aidiyet. Önemli mevzulara değinmiş anladığım kadarıyla öykülerinde. O yüzden bu kitapta hem benim Mevsim Yenice ile tanışma kitabım olacak. Hem de yani öykü okumayı çok sevmiyorum. Beni takip edenler bilir ama yeni bir öykü deneyimi olacak benim için. Ve yani sırada aşık olduğum bir yazarın iki kitabı var. Şöyle peş peşe alayım bunları. Çok severim Murat Gülsoy'u. Bende olmayan kitapları vardı. Murat Gülsoy'un birçok kitabını okudum ve kalemine hayranım, anlatımına hayranım, kurgusuna hayranım. Murat Gülsoy'a hayranım yani, kısaca öyle söyleyeyim. O yüzden bu Can Yayınlarından çıkan 2004 Yunus Nadi Roman Ödülü almış Bu Filmin Kötü Adamı Benim isimli kitabını bu kampanyada bulup aldım. Külliyatının olsun istiyorum yani Murat Gülsoy'un ben de. Bütün kitapları olsun istiyorum. Çünkü gerçekten çok keyif alarak okuyorum yazılarını. Bir tek Nisyan'la böyle pek bir yıldızımız barışmamıştı okuduklarım arasında. O yüzden Murat Gülsoy'un bu kitabını da bu kampanyada görmüşken Bir psikolojik roman olduğunu da biliyorum. Bu yüzden alıp okumak istedim. Erkeklik, baba figürü, günah, suç, orta sınıf gibi anahtar kelimeler sunmuş bize. Yani ne olursa olsun Murat Gülsoy benim kitaplığımda olsun dedim ve aldım. Ve bir diğer aldığım kitap yine Murat Gülsoy'un son çıkan romanı Kıyamet Sonrası Olağan Bir Gün. Bunu da ne zamandır almak istiyordum. Bu kampanyada görünce aldım. Yani kıyametten bahsediliyor sanırım burada. <clears throat> Geleceğin yok olmasıymış kıyamet. Bunu anladığım anda geçmişin de yok olduğunu fark ettim. Ne de olsa gelecek geçmişin intikamını alırken onu ayakta tutar. Murat Gülsoy'un beni şaşırtacağını, üzeceğini hiç sanmıyorum. Yani o kadar seviyorum Murat Gülsoy'u. Kıyamet sonrası olan bir gün de sarsıcı bir kitap gibi geldi bana. Bu kitabı da almış bulundum. Canım Murat Gülsoy. Philip Roth'dan Meme kitabını aldım. Yine şöyle kısacık bir kitap. Yani şöyle bir üniversite öğrencisinin bedeninde farklı değişimler fark etmeye başlamasıyla başlayan bir kitap. Bu arada Bella farklı sesler çıkartıyor. <laughs> Kusura bakmayın. Bu videoyu ısrarla kesmeyeceğim. Yani tüm doğallığıyla yayınlayacağım. Onu da bilin. Yani Dönüşüm kitabını okuduysanız Gregor Samsa'yı bilirsiniz. Bir böceğe dönüştüğünü anlatan bir kitaptır Kafka'nın. Burada da bu kişi memeye dönüşüyor. <laughs> Yani bir dönüşüm hikayesi. Enteresan geldi. Ben dönüşüm kitabını da çok sevmiştim. Çok önemli alt metinlerinin olduğunu düşündüğüm bir kitap dönüşüm kitabı da. Philip Roth'tan Meme de bu nedenle böyle benzer şeyler sunacağını düşündüğüm için bize bu kitabı da aldım ki Philip Roth'u da çok severim. Seçkin Selvi çevirisiyle Can Yayınlarından bizlerle buluştu. <clears throat> Bunu oğluma aldım. Yeni futbol antrenörü Dominic Demers. Bu da Can Çocuk'tan çıkan İpek Şoran çevirisi. Benim oğlum futbolla fazlasıyla ilgili. O yüzden böyle ona değişik bir alternatif bir kitap sunmak istedim. O yüzden bu kitabı da onun için edindim.
Ve yine hayran olduğum yazarlardan biri Kurt Vonnegut. Kurt Vonnegut'un bende olmayan kitaplarını aldım. Kuşa Bak aldığım, Kurt Vonnegut'tan aldığım, yani bu kampanyadan aldığım ilk kitap. Uyumsuzlar, kaçıklar, dehalar hepsi bir arada. Aniden cinayet işleyip ortadan kayboluverecek masum görünüşlü manyaklarla dolu şehir görüntüsü belirdi kafamda. Dehşetten midem bulanmaya başladı demiş. Kızım oradan çıkarmışsın. İkinci Dünya Savaşı sonrası insanların endişelerini yansıtırken Amerikan yaşamının hem tedirgin edici hem eğlenceli karelerini çekiyor. Kuşa bak. Çok tatlı değil mi ya? Kitap çok hoşuma gitti arka kapağındaki yazılarda. Kurt Vonnegut da zaten okumaya değer bir yazar bence kesinlikle. O yüzden bu kitabı da aldım ve Vonnegut'tan aldığım diğer bir kitap yine roman Kör Nişancı. Handan Balkara çevirisi. Diğeri de Işıl Özbek Arslan çevirisiydi. Bunun arka kapağını paylaşmayacağım. Sadece cinayet, suç ve ceza, kara mizah, portre. Yani Vonnegut'un klasik yazımı diye düşünüyorum. O yüzden Vonnegut'u da görmüşken bu 100 TL'lerde dedim ki Hasret sen nasıl kaçırırsın Vonnegut'u ya dedim ve aldım. Bu arada çok uzuyor video. Son iki kitabım kaldı. Onları da gösterip sizinle vedalaşmak istiyorum. Ve Başar Başarır, Dünyanın Bütün Fıstıkları. Başar Başarır uzun zamandır radarımda olan, takip ettiğim bir yazar. Sevgili Deniz Yüce Başarır'ın eşi biliyorsunuz ki. Başar Başarır'dan daha önce bir kitap okumadım ama Dünyanın Bütün Fıstıkları romanını çok çok merak ediyorum. Yani böyle bana sanki çok böyle içten sıcacık, sevgi dolu, ne bileyim içime böyle bir sıcaklık verecek bir romanmış gibi hissettirdi. Başar Başar'ın dilinin anlatımını da çok merak ediyorum. O yüzden Can Yayınlarından çıkmış olan Dünyanın Bütün Fıstıkları isimli Başar Başarır kitabını da kitaplığıma eklemiş buldum. 400 sayfa. Ama kolayca okunabilecek, yani akıcı okuyabileceğimi düşündüğüm bir kitap gibi geliyor bana. O yüzden bu kitabı da aldım ve yine kitaplığımda külliyatını topladığım Heinrich Böll. Nobel Edebiyat Ödülünü almış 1972 yılında sevgili Heinrich Böll. Ben de birkaç kitabı daha var. Henüz girmedim, yani hiç başlamadım külliyatına. Ama gördükçe alıyorum. Babasız Evler de şöyle kapak tasarımını da göstereyim size. Hep böyledir. Can Yayınlarından çıkan Böll kitapları. Babasız Evler de çok enteresan geldi bana. Arka kapağını da okudum.
Dediğim gibi savaş sonrası Almanya, Alman edebiyatından önemli bir yazarı zaten Heinrich Böll. Dönemi de çok iyi anlattığını düşünüyorum. O yüzden Heinrich Böll'ü aldım. Ahmet Cemal çevirisiyle Can Yayınları'ndan yayınlanmış bu kitabı. Evet. Benim aldığım, siz yani kitaplığıma eklediğim kitap alışverişim videomda size bahsetmek istediğim kitaplar bu şekildeydi. Bugün çok kemküm ettim. Çok havamda <laughs> değildim sanırım ama siz beni biliyorsunuz. İdare edersiniz beni diye düşünüyorum. Çok güzel kitaplar aldığımı düşünüyorum. Hepsini de çok çok merak ediyorum. Aldığım kitaplar bu şekildeydi. Sizin aralarında okuduğunuz, merak ettiğiniz varsa yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Umarım güzel bir ay sonu olur. Güzel günler bize bekliyor olur. Ne desem bilemedim yani. Böyle dedikçe hep her şey daha kötüye gitmeye devam ediyor ama umarım artık yüzümüz güler diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.